Mercedes kalitesinde bir şeye bindireceğim Abdi.
Tamamen görsel anlamda ilerleyen bir noktaya geldik yani millet olarak. Üzülüyorum. Üzülüyorum çünkü niye? Hiç kimsenin umurunda değil ya.
Ekran.
Başlık okuyoruz ya.
Ekran.
Sports
Oğlum bana emir vermeyin lan. Al.
Dijital ekranlarına hepiniz hoş geldiniz. Her hafta olduğu gibi Insider'la karşınızdayız. Bu hafta altmış üçüncü bölüm sebebiyle Şanlıurfa'dan Insider'ı ve Sports Dijital'i takip eden herkese, tüm dostlarımıza selamlarımızı yollayalım ve programa başlayalım. Hoş geldin Olcan.
Hoş bulduk Yağız. Derbiyi atlattık. Çift Atlattık.
mı acaba? Atlatabildik mi şimdi göreceğiz. Atlatabildik mi, atlatamadık mı?
evet, Atlatabilmiş miyiz? Evet, ilk konuyla başlayalım. Yağız, Mart ayı başında Fenerbahçe üç kulvarda gidiyordu ve artık elde sadece tek bir kulvar kaldı ki kontrol de orada Fenerbahçe'de değil. Ama en merak edilen konu Sayın Ali Koç, Fenerbahçe Başkanı Sayın Ali Koç yedi yıl üzerine bu sezonda bu konuma gelmişken herhangi bir kongre kararı almayı düşünüyor mu?
Bugün itibariyle herhangi bir kongre kararı yok. O yüzden ben de okudum haberleri sosyal medyada ama bugün için Fenerbahçe pazar günü Trabzonspor'u mağlup edip, Fenerbahçe yönetiminden bahsediyorum, düşünce puan farkını üçe indirip şampiyonluğu sonuna kadar kovalamak. O yüzden şu anda camianın veyahut yönetim kurulu veya başkanın gündeminde herhangi bir
Abi.
Rize Sivas bir bir mi bitti lan?
Evet.
Simitçi Abdullah. Çocukluk hayalim scooter.
Hayat şaşırtır hep zaten. Ben gittim ben giderken hiç umudum kalmamışken bir güneş parlar bazen.
Ya sen niye böyle bir video çektin ya?
Ya beni abi doğum günü Ya.
kararı alınmadı. Ha, ilerleyen dönemde bir şey olur mu? olmaz
Benim doğum günüm için mi?
Evet.
Lan benim doğum günümde niye sümüğünü siliyorsun amına koyayım peçeteye?
Dedi işte
Abi başka türlü böyle video alamazdım.
Mı? O farklı bir senaryo ama şu an itibariyle...
Abdü sen benim doğum günüm ne zaman olduğunu biliyor musun?
Biliyordum.
Ne zaman?
Unuttum.
Oha ya.
Oha
ya. Abinin doğum günü.
Lan gerizekalı, şu yüzden soruyorum sana. Benim doğum günüm geçti geçti. Seni sikmişler.
Tamam abi, ben o zamanlar almışım zaten.
Ha.
Abi Alena yengenin dur hatırladım hatırladım dur. Alena yengenin kaç ayın birindeydi, hangi aydı?
Allah kahretmesin seni, o da yanlış yavşak.
O Arda oğlum bir Mayıs Arda.
O da yanlış.
Mayıs benim oğlum.
Bir tane doğru infosu yok pezevenk.
Oğlum ben söylemesem Jrokez benimkini de bilmezdi ha.
Alınan bir karar.
Oo.
Kim?
Abi benim doğum günümü biliyor musun? Bir dakika.
Arda manyak mısın oğlum? Senin bir Mayıs.
Abi sen benimkini biliyor musun?
Benimkini biliyor musun?
Bizimki.
Mami senin biliyorum abi Arda.
Yok Arda sus. Ne zaman Allah aşkına?
Abi benimkini biliyor musun peki?
Ya?
Ya niye bileyim abi sizin doğum günlerinizi? Siz söylüyorsunuz.
Ayıp,
Siz söylüyorsunuz. Ben de doğum gününüzü kutluyorum işte.
Beni kutlamadın.
Benimkini bilmiyor musun?
Abi sen dört yıl önce falan bana video atmıştın. Nivenzicim doğum günü kutlu olsun diye.
Evet bir Mayıs'ta attım kanka.
Ya iki Mayıs'ta geldi o video da.
Ben, Benimkini?
Sen, sen benim adımı biliyor musun?
Lapoza seninkini biliyorum abi.
Ne abi adım?
otuz bir Şubat.
Rapoza ben bile bilmiyorum seninkini ama.
<laughs> otuz bir Şubat diyorum ya bir de sallamaya bak
Abi asıl benimkini bilmen lazım. Benimkini nasıl bilmiyorsun?
<laughs> Diyor ama.
amına. otuz bir Şubat yok.
Alo.
Hadi. Lan ne var lan?
Benimkini nasıl bilmiyorsun?
Bilmiyorum. Ney?
Söylemem.
Siktir git o zaman. Ben de bilmemeye devam ederim.
Yok.
Tabii işin Jose Mourinho tarafı da söz konusu.
on Kasım.
Evet.
Taraftar çok fazla tepki gösterdi derbiden sonra ki bu artık beşinci altıncı büyük maç olduğundan dolayı.
Haklı bence. Hı hı.
Şimdi Jose Mourinho'nun ceza tarafı var. P F D K, sevki vesaire o ayrı bir konu ama
Tümay al.
Onu da konuşacağız.
ben ben şuradan sorayım sana. Jose Mourinho ile alakalı herhangi bir tasarruf bekliyor musun?
He söyleyin hadi, Ayhan'ın doğum günü ne zaman?
Aynen abi, doğum günün kutlu olsun. İyice böyle senelere çıkasın.
yirmi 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 altı Haziran mı Ağustos mu neydi?
Ya hadi git Abdü, sallama ya.
Sezon sonu için konuşmak erken.
Ne?
Çünkü hep konuştuğumuz bir şey vardı ki şartlar ne olursa olsun Jose Mourinho ile devam etmek istiyorlar diye Fenerbahçe yönetimi özelinde, ki bunu zaman zaman da yaptığı açıklamalarda Ali Koç da dile getirmişti, Acun Ilıcalı dile getirmişti.
Evet.
Biz devam edeceğiz, devam etmek istiyoruz diye, ama bugün gelinen noktada ben artık sezon sonunu bir görelim diyorum.
Evet.
Kesin devam eder, kesin gider. Onu sezon sonunda alacağı başarı belirler. Ama şu an itibariyle ben sana şunu söyleyeyim. Jose Mourinho konusunda bence ilk
Ayhan abi ip istiyor.
Abicim Mourinho'nun gitme ihtimali sıfır. Şaka mısınız oğlum? Mourinho'nun gitmesi falan konuşuluyor ya. Nereye gidiyor ya?
Abi Yücel abiyle Arda Mourinho yiyor şu an.
Abi nereye gidiyor? İsteyen istediği gibi yesin. Gitme ihtimali sıfır. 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 Sıfır ya. İmkansız abi.
Gitmez Mourinho.
günkü
Anca nasıl gider biliyor musun? Anca nasıl gider biliyor musun? Der ki abi benim alacağım malacağım yok. Siz de benim gitmemi istiyorsanız ben giderim der. Ve anca öyle gider kendi isteğiyle. Yoksa gitmez yani. İmkanı yok, gitmez. Abi nereye on beş milyon euro tazminat veriyorsun ya? Hayırdır amına koyayım.
getirdikleri heyecanda değil Fenerbahçe yöneticileri. Bunu söylemekte fayda var. O yüzden adım adım gideceğiz ama şu anda Mourinho ile çok soruyorlar.
Bunu da gördük ya, Mourinho yiyorlar amına koyayım.
İşte bir istifa var mı? Bir görevden alınma vesaire gibi bir durum var mı?
Bunlar böyle yaptım.
Bu yüzden bu iki konuyu aldık.
Lan biz on tane teknik direktör yedik.
Şu anda Jose Mourinho hakkında da verilmiş bir karar yok. Fenerbahçe yönetimi çok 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 büyük bir infial alınacak skorlar silsilesi olur. Devam eder, seriye dönüşür. O zaman belki bir ani plan alabilirler ama bugünü soruyorsan Jose Mourinho görevine devam ediyor. Herhangi bir tasarrufu yok Fenerbahçe yönetiminde.
Brezilya milli takımı ile ilgili haber çıktı. Her hocaya çıkıyor zaten Brezilya milli takımı da.
Doğru.
Yani Jose Mourinho'ya da çıktı. Yani ama çok dikkate alınmalı mı?
Jose Mourinho tarafına da, o menajerine, avukatına ve aynı zamanda Fenerbahçe tarafına da sordum. Üçü de hayır dedi. Üç hayırla uğurluyor Brezilya Jose Mourinho iddialarını.
Pekala. Jose Mourinho defterini P F D K hariç kapadık ve bir diğer olası transfere geçelim. Oğuz
Joao Felix Galatasaray haberleri, evet o gelecek gibi duruyor ya Joao Felix Galatasaray'a.
Aydın Ajax ilgisi ki ben çok net hatırlıyorum yazın burada Insider yaparken Fenerbahçe transferi öncesi Ajax'ın Oğuz Aydın'a bir ilgisi olduğundan bahsetmiştik iki programda.
Hı hı. Doğru. Teklif de yapmışlardı o dönem.
Hala devam.
Yani Fenerbahçe ile Galatasaray devreye girmeseydi Ajax'a gidiyordu oyuncu. Çünkü Francesco Farioli çok yakinen takip ediyor Oğuz Aydın'ı. Çok da beğeniyor. İlgisi de devam ediyor. Ha, Fenerbahçe altı milyon euroya almıştı oyuncuyu o dönem. Belki Ajax o dönem alsa beş altı civarında işi bitirecekti. Bugün gelinen noktada artık Oğuz Aydın milli takımında Fenerbahçe De direkt oyuncusu haline geldi. Ama Ajax'ın ilgisi hala devam ediyor. Resmi olarak Ajax oyuncuyla ilgileniyor. Hatta ben önümüzdeki dönemlerde de yönetimsel anlamda yönetici Ajax'ın futbol profesyonelleri anlamında İstanbul'a da gelmesini bekliyorum. Oğuz Aydın'ı Ajax
Ne oldu lan?
Geldi amına koyayım.
Oo Ayhan ne yaptın amına koyayım? Ayhan.
Konuş. Konuşmuyor.
Ha siktir oradan.
İsteyen başka kulüpler de var.
Alo.
Ama
Olmuyor oğlum.
Nalo.
Geliyor.
Nalo.
Alo.
Nalo geliyor ses.
Ha, ne yapıyorsunuz lan?
İyi, sen ne yapıyorsun?
Özledim ya. Ben e, bu aralar P C'de daha çok zaman geçiriyorum. C S'li kafayı yedim. Siz ne yapıyorsunuz?
Ne yapalım biz de işte öyle e, video video sonra G T A playlist. Yayın devam.
Ondan sonra Da C S'ymiş.
Yok C S yok amına koyayım.
Niye ya?
C S yok. Bir on yayına K-Drop bana çekme şeyi verecek. Ee, Bir bıçağımı falan toplayayım belki o zaman.
Okey. Tamam.
Belki o zaman olabilir yani. Ayhan
Abi kasa, kasa mı açsak ya? İyi bıçak veriyor diyorlar.
Bak, Bak bence evet bu aralar C S kasaları
Ah, siktir oradan.
Doğru,
baklı.
Ya yok
harbiden öyle.
Yeni kasa baklı.
abicim yok, benim öyle bir şeyim yok ya.
Ya bu adam evli oğlum, evli ya.
Vallahi Şey Safir, Ruby, Mubi çıkma ihtimali daha yüksek eskisine göre.
Ya yalan söyleme. Ayhan sen çıkardın mı?
Ben bugüne kadar dokuz bıçak çıkardım da bu yeni kasayı açmadım ben.
Ha tamam.
Yeni geliyor.
Sen aç, sen aç, sana çıkarsa ben de açacağım.
Hayır şöyle bir sıkıntı var. Para yok.
Heh, bu bravo.
En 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 ciddi kimler diyorsan Ajax Oğuz Aydın'ı
Bravo.
Taşınıyoruz ya, daha, daha beklesin kasalar ileride.
epeydir izliyordu. Ha şöyle bir şey söyleyeyim.
Oğlum senin bir sürü masrafın var daha. Düğün müğün manyak mısın ya?
Oğlum çok fa- çok fena masraf var. O yüzden yani bir kalsın bunlar.
Kalsın. <laughs> Aynen öyle kalsın.
Sen bu adamın düğününe niye gitmedin abi?
Geliyorum ben.
Demedi söyle.
Ajax dışında ilgilenen başka takımlar da var.
Benim düğünümde almadı ki.
Özellikle Napoli direkt olarak oyuncunun ortalama çıkış bonservis bedelini
Hayır ya, Oğuz abinin düğününe sen gitmedin ya.
Oğlum ben hem yengene ülkeden dışarı çıkma yasağı gelmişti hem bizim işçinin aynı günde yeğeninin düğünü vardı.
arayıp oyuncu tarafından öğreniyorlar. Şu anda hem Ajax hem Napoli. Ajax biraz daha ciddi. Napoli biraz daha durumu soruşturdu.
O oraya gitti. Yani ben her türlü gidemiyordum. Ve o günden sonra şey öğrendim.
He.
Kimseye böyle yüzde yüz net söz vermeyeceksin. Çünkü o olmuyor abi.
Bravo Ayhan. B- bravo Ayhan.
Helal olsun.
Çok güzel konuştun amına koyayım. Ben de şimdi videoya devam edeyim.
Şenol Güneş.
Haydi devam. Ekran.
Videoya devam gideceğiz. Ekran var.
Ekran var.
Var abi.
Soruşturma aşamasında ilgileniyorlar.
Ekran var.
Ben yaz transfer döneminde daha başka takımlarında gelmesini bekliyorum.
Liverpool Channel'da.
Çünkü hep söylediğim bir şey var. Süper Lig'de istiyorsan elli tane gol at. Önemli değil. Yani pek tabii ufak bir parametredir
Aynen öyle. İstersen beş yüz tane at amına koyayım.
transferde Avrupa'ya ve özellikle böyle büyük takımlara.
O kadar da önemli abi.
Ama uluslararası ve ulusal müsabakalarda attığın gol, verdiğin pas, pozisyon alman bile senin transferini doğrudan etkiliyor ve seviye anlamında Süper Lig'de yaptıklarını Avrupa takımları hiçbir zaman ana böyle parametre olarak evet yapmıyorlar.
Değerlendirme maddesi değil.
Hiçbir zaman değerlendirmiyorlar. Ya tabii öte yandan diyorlar. Cenk Tosun transferi buna en iyi örnek. Süper Lig'de neler yaptı ama Şampiyonlar Ligi'nde çok üst düzey performans gösterdiği için rekor bedelle Everton'a gitmişti. En aslında anlatımımız ve sonucu bu örnek olarak gösterebiliriz. O yüzden Oğuz Aydın'ın uluslararası anlamda da ulusal anlamda da yükselişi ve milli takımdaki yükselişi de devam ederse bence daha fazla talip de çıkabilir. Çünkü Çünkü oyuncunun tarz olarak enteresan bir tarzı var. Yani sağ öne koyuyorsun, sol öne koyuyorsun, kanat bek yapıyorsun, beke koyuyorsun. Her yerde oynayabiliyor. Çok versatil, inanılmaz bir oyuncu bence.
Oyunu biliyor çünkü.
Futbolu biliyor. O altyapı yani bağırıyor yani, anladın mı? Ben altyapımı Türkiye'nin dışında aldım. Benim fundamental'ım diğer oyunculardan çok başka diye. Ki zaten Jose Mourinho'yla da ortak dili konuşabilen birkaç tane Türk oyuncu var. Onlardan biri de Oğuz Aydın. O yüzden direkt denklemin içinde ve merkez noktada. Oğuz'la ilgili de genel hatlarıyla bunları söyleyebiliriz. Ha, parantez içinde şunu da söyleyeyim. Oğuz oynadığı için Fenerbahçe'de, Fenerbahçe'de oynadıktan sonra milli takıma gittiği için de epey memnun.
Doğal olarak eminim hayal ediyordur bugünleri. Bir de Omar Fayed konusu var Yağız.
Evet.
Omar kirada gerçekten çok iyi performans sergiliyor.
Acayip oynuyor. Ha, düştüler ligden.
Evet.
Kabul edelim bunu. Ama zaten orada başkan Selahattin Baki de bir imkansızı başarmak üzerine aslında göreve gelmişti ki aslında hedefleri kalabilirsek kalalım çünkü çok geç aldılar yönetimi. Biliyorsun Sheffield satıldıktan sonra aynı yatırımcı grubu Birşat'a geçti. Başkan olarak da Fenerbahçe'de de uzun yıllar çalışan, önemli işler yapan Selahattin Baki Birşat'ın başına geçti. Şimdi düştüğü için bir başarısızlık olarak gözüküyor olabilir ama zaten dediğim gibi çok büyük bir imkansızlıktı. Çevirebilirlerdi, iyi de futbol oynuyorlardı, iyi de işler yapıyorlardı. Ama maalesef ki düştüler. İnşallah bir an önce çıkarlar. Çünkü orada bir Türk olması, orada bizim tanıdığımız isimlerin başarılı olmasını, yani ben en azından şahsım adına söyleyeyim, canı gönülden isterim. Çünkü kazandırdıkları da var. Bakınız şimdi anlatacağım hikayede olduğu gibi Omar Fayed. Fenerbahçe Omar Fayed'i bir yatırım projesi olarak almıştı ve şu anda süreç ciddi şekilde işliyor. Bir özel haber vereceğim burada. Omar Fayed'in menajerini iki kişi arıyor. Birisi Anderlecht, direkt menajerini arıyor. Diğer kulüpte Feyenoord. O da eski efsaneleri oyuncuları Dirk Kuyt'ı arıyor. Omar Fayed'le ilgili bize referans olur musun?
Oo.
Olumlu referans verir misin diyorlar. Olumlu referans veriyor. Dirk Kuyt kesinlikle alın, kaçırmayın diyorlar. Tarz olarak bilmiyorum katılır mısın? Kim Min-jae'ye benzetmişler.
Hı hı.
Yani tabii ki henüz o kadar üst düzey değil.
Ciddi fark var ama
Bir de ekstra sana bilgi vereyim mi? Oyuncunun menajeri kim biliyor musun? Kim Min-jae'nin menajeri.
aynı menajer.
Ivo. Omar Fayed'in menajeri.
Oo.
Anderlecht ve Feyenoord da resmen Omar Fayed'e talip oldu. Onu söyleyelim. Detaylar da bu şekilde.
Belki de Fenerbahçe forması giydiğini göremeden Avrupa'ya gidecek.
Uyuyamadım Annose.
Olabilir. Dünya kulüplerinde çok fazla bu gördüğümüz bir şey. Hiç daha atıyorum City mesela senede otuz kırk tane. Şimdi bildiğimiz beş altı kişi alıyor.
Aleykümselam, hoş geldin Ekonik.
Bir de bilmediğimiz çok fazla oyuncu transfer ediyorlar ve diğer kulüplerine kiralıyorlar. Oralarda gelişimlerini sağlamaları adına ekstra bir çaba gösteriyorlar. Omar Fayed ve benzeri anlamda ki bana soruyorsan ben kesinlikle Omar Fayed'i kullanırım Fenerbahçe'de.
Gördüğün gibi Ali.
Katılıyorum.
Aleykümselam gelme.
Şimdi Galatasaray transfer haberlerine geçeceğiz ama onun öncesinde iki takımı ilgilendiren ana konu bir P F D K sevkleri,
Hı hı.
Yarın Muhammed Çam'ın yerine kim o? Muhammed Çam niye oynamıyor lan? Sakat mı? Yoksa kart cezalısı mı?
Muhammed Cem nasıl oynamaz ya?
Sakat.
Abdü ne oluyor abi?
Abi adamı seviyorum, ne yapayım?
Sakat sakat.
Ha sana ne oluyor abi ya?
Abi adamı seviyor mu? Sevmez mi?
Allah Allah, böyle a- u- uçma.
İkincisi de Barış Alper'in kulübü önünde Salvatore Foti ile girdiği
Fred oynuyor mu abi Trabzon maçında?
Oynuyor abi.
tartışma. Maç sonunda ne oldu?
Tamam, Trabzon mağlup.
Hmm.
Tünelde ne oldu?
Ne oluyor abi sana?
Soyunma odalarında ne oldu? Tartışma detayları,
Oğuz'um bende kıl dönmesi çıktı A Q. Senin doktor kimdi, memnun musun? Kanka ben İstanbul'da bir tane şeyde yaptırmıyor. Öyle doktorumun adını falan fistan hatırlamıyorum da artık git her türlü alırlar senin kılını ya.
kavga detayları sende.
Bu detaylarla ilgili tabii ki anlatacağım ilerleyen dakikalarda ama önce hangi isimler hangi maddelerden sevk edilecek, muhtemel olarak alacakları bazı cezaları konuşalım istiyorum.
Geçmiş olsun brom. O, o göt delinecek.
Özellikle Josemourinho çok konuşuldu. Benim <laughs> tahminim üst sınırdan ceza vermek istiyorlar. İkincisi Fred'in kırmızı kart gördüğünü yayındaydık biz, söylemiştik ve nedenini uzun süredir sorgulamıştık. Nedeni direkt olarak hakemin raporuna göre söylüyorum. Hakeme hakaret ve tehditten sevk edilecek. üç yedi maç arası da bir ceza bekleniyor. Onun dışında sevk olacak isimlerden senin az önce bahsettiğin konu Barış Alper, adım adım gidelim. Barış Alper oradan çıkıyor. Tam yedek kulübesinin önüne geliyor. Yedek kulübesinde Barış Alper'in beyanıdır bu arada bu. Salvatore Foti ikili bir münakaşaya giriyor. Arkasından oyuncuya Barış'ın söylemine göre hakaret ediyor. Bunlar iddia. Çünkü bunları söylemekte ben orada olmadığım için. Çünkü ben böyle söyleyince de geçen Mert Hakan'la Cihan Aydın'ın diyaloğunda orada mıydın diyor. Yani orada değilim zaten, görmüyor musun? Stüdyodayım yani. Ama yani biz <laughs> soruyoruz yani, anladın mı olayın muhataplarına? Bir de iki tarafa da soruyoruz. O yüzden Barış Alper'e göre veya Foti'ye göre diyorum. Foti arkasından gidiyor ve Barış Alper'e bir, iki, üç, dört, beş defa böyle
Jrokez götünü doktora gösterdiğinde nasıl hissediyorsun? Kardeşim şu konuyu kapatır mısın lütfen ya?
arkasından laf söylüyor. Barış Alper'in iddiasına göre. Barış Alper de devamlı olduğu için bu dönüyor ve kulübeye doğru hareket ediyor.
Şu konuyu kapat, saçmalama.
Kulübeye doğru hareket ettikten sonra Kerem Demirbay beraber arkasından geliyor.
Salak salak.
Fenerbahçe yedek kulübesinden de olay yerine Mert Hakan geliyor ve Mert Hakan, Kerem Demirbay ve Barış Alper
Oğuz dün Mersin'de Pediyas'a gittim. Düğün için sizin fotoğraflarınız da vardı Aleyna yengemle. Düğünü Pediyas'ta yapıp beni çağırmamışsın, ne iş? <laughs> Evet, Pediyas'ta yaptık düğünü. Lan bizim fotoğrafımızı niye kullanıyor? Telif atacağım.
İçinde bulundukları kavga sebebiyle P F D K'ya sevk edilecekler. Şu anki durum bu. Kavganın da ederi üç ila beş maç arası.
Telif atacağım.
Burada da almasını beklediğimiz ceza seviyesi veya ceza maç sayısı bu. Diğer oyuncularla ilgili. Ben Salvatore Foti'nin ağır bir ceza almasını bekliyorum. Raporlarda gördüğümüz, okuduğumuz kadarıyla. Onun dışında
Vallahi yalan yok.
O kadar fazla vardı
Ben Salvatore Foti'nin içeri gireceğini düşünüyordum.
ki.
ya çok var isim yazmadım mesela. Çok sevk edilecek isim var. Ama şimdi çoğunu yazmadım. Gerek yok yani. Hani yazmaya. Yani ne yapacağım burada tek tek şey gibi.
Ama olağan şüpheliler Mourinho, Foti, Mert Hakan, Barış Alper, Kerem
Hı hı. Foti.
Bizim <laughs> bizim kaleci antrenörü yine kırmızı kart. Adamın cezası bitiyor, yine ceza yok kanka. Bir tane maçı boş geçmedi daha amına koyayım. Her maç bir ceza, her maç bir ceza. Zufic.
Demirbay ve
Hatta ve hatta Barış Alper de yakın çevresine diyor ki ya bak her şey tamam da diyor. Bu, bu sefer diyor harbiden diyor Mert Hakan hani kavga etmeye gelmedi diyor. Ayrım yani bu direkt olarak onun ifadesi.
En kötü sarısı var, en kötü.
Yakın çevresine söylediği hani çekmeye ayırmaya geldi diyor. Hatta daha sonraki olayda hatırlarsan niye beni attın diye Cihan Aydın'a gidiyor. Cihan Aydın cevap vermiyor. Üst üste sorunca Mert Hakan Cihan Aydın'a niye beni attın diye. Yan hakem diyor boynuna sarıldın diyor adamın diyor. O da diyor ki benim boynuma da sarıldılar. Benim boynuma sarılan adama ne yapayım diyor yani.
trajikomik.
Mesela altında biz yazdıktan sonra bunu algı yaratma. Ulan ne algı yarattık anlık. Ülkede ne biliyor musun?
Abi sen onları takma zaten, yaratmak Allah'a mahsustur.
Sıkıntı. Kimse bilmiyorum diyemiyor bu ülkede. İlki bu. İkincisi ne? Algı kelimesini her yere koyuyorlar. Türkiye'nin her yerine mesela her sohbette, her muhabbette, ortamda, iş yerinde, ofiste, statta, sosyal medyada algı diye bir kelime dillere pelesenk olmuş.
Çöp, vasat, algı. Bu üçü full.
Algı mesela adam diyor ki algı yapma. Ulan
Çöp, vasat, algı, yanma, ee, yanıyorsun, objektif ol, objektif değilsin, hassiktir oradan. Bunlar, bunlar, bunlar abi.
konuşma karşılıklı diyaloğu yazıyorum.
Söğüş, yapı, kudur, hönkürtme, <laughs> tutuşmuş,
Algı yapma, Mert Hakan'ı koruma diyor. Aksine boğazına yapıştığını söylüyor orada mesela.
Prim almış da var abi, prim almış.
Bir, bir itiraf.
balon.
Adam diyor ki Mert Hakan'ı... Çünkü okumuyoruz. Ne atılan tweet'i okuyoruz, ne kitap okuyoruz, ne insanların yazdıklarını okuyoruz, ne aldığımız dergileri okuyoruz. Tamamen görsel anlamda ilerleyen bir noktaya geldik yani millet olarak. Üzülüyorum çünkü niye? Hiç kimsenin umurunda değil ya. Başlık okuyoruz ya. Başlık sadece başlık. Başka hiçbir şey okumuyoruz.
Herkes inanmak istediğine inanır. Biz de konuşmaya devam edelim.
Ha bu arada bir de ek detay. Raporda Jose Mourinho ile Okan Buruk'un arasında geçen o tartışmada da hakem raporunda Okan Buruk tarafından da Jose Mourinho'ya karşı bir tahrik olduğunu da raporuna yazmış. Onu da söyleyeyim. Ha bunu niye söylüyorum? Sportmenliğe dışı şimdi tahrik olduğu zaman indirim alabiliyorsun.
Evet.
Tahrikte ceza düşer. Mesela yazmasa tarihi belki rekor bir ceza alabilirdi Jose Mourinho. Ama raporuna bunu yazmış Cihan Aydın.
Anlaşıldı.
Özür dileyerek bu arada Fenerbahçe Galatasaray zaten komple sevk edilecek. Tribünler komple sevk edilecek ve tribünlerin çoğunun blok blok kapatılma durumu da yüksek.
Derbi faturası bayağı pahalı olacak gibi.
E tabi kazanana bir sıkıntı yok. Tur atladı Galatasaray. Cezalar yine bir noktada baktığın zaman başka bir oyuncuyla yeri doldurulabilir. Ama Fenerbahçe'ye baktığın zaman hem kaybedip hem de bu cezaları yediğin zaman e şimdi Trabzonspor'la oynuyorsun. E Fred'in durumu ortada. E Jose Mourinho, Foti yedek kulübesine kim olacak?
Arda sen bilet almıştın değil mi Samsun maçına? Nerede o meşhur?
Yok galiba abi o.
Nerede o meşhur?
Bilmiyorum ki.
Bileti yakarlar mı acaba?
Arda'nın Arda'nın bileti yaksalar ya.
<laughs> Keşke.
İyice yedek kulübesinde bu arada başka isimler de kart gördü. Mesela Zufic de kırmızı kart gördü atıyorum. O da sevk edilecek P F D K'ya.
Oğlum ne gülerim ya, Arda'nın <laughs> bileti yaksalar ya.
Evet, yeni bir Zeki Murat Göle dönemi Fenerbahçe'de <laughs> gerçekten inanılmaz.
Görev adamı Zeki Hoca.
Aynen öyle. Bir oyuncu hakkında sorum var.
Mustafa hoş geldin kanks.
Sor.
Nerede bu Diego Carlos?
Diego Carlos bu arada takımla çalışıyor. Epeydir çalışıyor takımla. Yaklaşık dört beş hafta sahalardan uzak kaldı. Geri dönüşü, yani şu anda
Arda'nın Tutulmaya başladım o elemana da ha. Boş kas yığını. Ben size söyleyeyim. O elemana tutulmaya başladım. Biraz bir, bir daha bir daha yapar, bir daha bir sakatlansın bakalım neler diyorum ben o boş kas yığınıyla alakalı.
Sosyal medya fenomeni gibi takılıyor bir de ya.
Oynatsa hoca oynatır, kadroya alsa alır ama Jose Mourinho
Kronik.
Kronik depresyon ölü dönemler.
da hatırlarsan bunu geçmiş bölümlerde de anlatıyordum ben.
Dövüş.
Selam ölmek için yola geri dönenler.
Takımla çok fazla idman yapan oyuncuyu seviyor. Mesela on idman geçir, üç idman geçirenden daha fazla oynama şansın var. Epeydir takımdan uzak olduğu için İsmail Yüksek'i adapte ediyor şu an. Kademe kademe. Ha lig bitiyor ayrı da. E Diego Carlos'ta da benzeri var.
Abi biz ne yapalım? Jakobs öldü amına. Oğlum Barış'la tatile gitmişler.
Jakobs ölmedi. Jakobs ölmedi abi, çakıyor herkese ya. Oğlum bu daha iyi biliyor.
Barış'la tatile gitmişler oğlum Jakobs. Bu arada bu haberi de ilk biz verdik ha. Hatırlıyorsunuz değil mi?
<laughs> Evet evet.
Kaan, Kaan fotoğraf göstermişti ya.
Aynen.
Ulan yine ilk biz verdik ya.
Jrokez Medya.
Hem de Paint'ten
Abi
Hani yüzde
verdik ya.
Yine ilk, hem de Paint'ten çizdim haberi amına koyayım direkt.
Jakobs ben böyle bir şey görmedim ya. Adamın taş taşlar kurudu hala.
Vay be.
yüzüne inanmadan veya takımın seviyesine geldiğine inanmadan kadroya dahi almıyor. Yoksa Diego Carlos iyileşti. Problem yok, sorun yok şu an.
Merak hala böyle büyük bir dizlikle idmanda.
Meşhur medya.
Çıkarttı onu diye biliyorum.
O zaman Galatasaray transfer haberlerine geçelim. Buradaki başlıklar biraz daha heyecanlı.
Meşhur medya.
Başlıklar şey gibi, böyle kendi aramızda biz eskiden şey oynardık. PlayStation'da üç hak tanırdık kendimize. üç tane oyuncu alırdık. Aa, tam öyle yani.
Biz programa girmeden yaklaşık bir saat önce Kevin De Bruyne resmi hesabından sezon sonunda Manchester City'den ayrılacağını açıkladı.
Aha.
Doğru.
Biraz beklenen bir haberdi bu tabii de.
Şubat'ta biz de açıklamıştık seninle burada Insider'da ve Galatasaray'ın Ocak'ta girişim yaptığını, sezon sonunda bir girişim daha yapacağını söylemiştim. Yine aynı noktadayım. Galatasaray Kevin De Bruyne için sezon sonunda bir görüşme yapacak. Kevin De Bruyne konusunda işte çok yazan çizen var.
Bu adam alamaz mıyız ya?
Arabistan'dan çok ciddi bir teklif aldı. Üç haneli bir teklif aldı Arabistan'dan.
yüz euro mu? Nasıl yani üç tane? dokuz yüz euro mu?
<laughs>
O yüzden çok net konuşamıyorum. Mesela Arabistan tehlikesi olmasaydı belki Kevin De Bruyne için Fenerbahçe Galatasaray iddialarını daha yüksek sesle konuşabilirdik.
<laughs> Nasıl yani?
Ama oyuncu
yüz T L.
O kadar ucuzsa bir Fener alır.
kalkıp ben Arabistan'a gitmek istemiyorum derse o zaman Türkiye ihtimali öne geçer. Ama dediğim gibi Galatasaray sezon sonu bir girişim daha yapacak ki bu bugün
yüz milyon. Yuh amına koyayım.
haberi değil. Ben bunu Şubat'ta söylemiştim burada, başka programlarda, televizyonda da.
Bence daha fazla.
O yüzden yineleyelim çünkü bence bir güncelleme yapılması gereken konu. Ha alır almaz o bence şu anın konusu değil. Çünkü dediğim gibi Arabistan'dan üç haneli bir teklif gelmiş.
Abi üç haneli teklif. Yani espriyi devam ettirmeyeceğim, yanlış anlamayın. yüz milyon olsa, yüz milyon euro olsa senelik.
Çok fena para ya.
Abi çok güzel para ya. Çok güzel para abi. En kötü yüzden hesap ediyoruz bir de mesela. En kötü. Senelik değildir, o toplamdır. Yok be. K D B. Oğlum Kevin De Bruyne'ye verirler ya senelik yüz milyon euro. Niye vermesinler kanka?
Maaşı değil, maaşı mı o?
Lan ne verecekler maaş değil de. Zaten adam serbest kalıyor sezon sonu.
Ha, doğru.
Maaşı o.
Ananı sikim maaşa bak.
Maaş anlamında, imza parası anlamında, menajerlik komisyonu anlamında ve artık menajerler de oyuncular üzerinden
Ha, maaş, imza parası, menajerlik komisyonu hepsi üç hane diyor. Yani o zaman şöyle anlarım ben bu teklif işini.
Gidilmez abi ya.
İşte atıyorum senelik kırk milyon euro, senelik otuz beş milyon euro, geri kalan imza parası, işte komisyon vesaire falan fistan ol- olabilir.
Oyuncuların kazançları üzerinden, satış bedelleri üzerinden komisyon aldıkları için atıyorum Türkiye'ye getirdiğinde bir oyuncusunu alacağı komisyonla Arabistan'a götüreceğinde alacağı komisyon arasında on on beş kat fark olduğu
E nasıl Türkiye'ye gelecek bu adam bu paralardan sonra?
için oyuncuların da akıllarını çeliyorlar. Mesela yaz transfer döneminde Fenerbahçe'den bu tarz ayrılıkların Arabistan'a doğru olma ihtimali de var. Galatasaray'dan da var. Yani o yüzden bu Arabistan durumu işi biraz Türkiye özelinde sıkıntıya sokan bir süreç.
Abi
Ama dediğim gibi sezon sonu bir daha girişim yapılacak.
Galiba gidiyor ya.
Bu arada üç hane zaten çok büyük bir kavram da biraz da anlaşılması için bir ek bilgi koyalım. Arabistan'da üç hane maaş alan sadece iki oyuncu var o kadar yıldız arasında. Benzema ile Ronaldo. Yani De Bruyne için...
Üç hane dediğim şey toplam kontrat teklifi.
Tabii, evet evet.
Yani senelik üç hane değil.
Aynen
Eğer öyle algılandıysa düzeltelim onu. İyi ki söyledim.
Daha fazla alması lazım.
Onu düzeltelim ya.
Nasıl ya?
Bir de Joao Felix başlığını aldık.
Ne yapsın oğlum
Niye aldık? Çünkü haberleri çıktı İtalya basınında. Durumunu araştırıyor. Sezon sonu için olur olmaz durumuna bakıyor. Çünkü oyuncu Milan'dan ayrılacağını açıkladı direkt olarak. Sezon sonu için yine durumu araştıran
topluyor Galatasaray ya.
Aşkım on üçüncü ayın kutlu olsun.
oyunculardan biri. Bu hazırlıklar neye biliyor musun? Osimhen'e. Osimhen hazırlıkları bunlar. Yani
Otodan gitti benim karttan herhalde ya.
biz Osimhen'le devam etmek istiyoruz diyorlar. Osimhen konusunda da bugün belki bu konuların içinde yok ama Joao Felix konusu, Kevin De Bruyne konusu, Galatasaray bir marka isim, en az bir marka isim daha almak istiyor.
Ha yok yok kendi yenilemiş tamam. Aşkım thanks.
Osimhen kalsa da kalmasa da. Osimhen gibi, Morata gibi, Icardi gibi. O yüzden sezon sonunda ciddi bir çalışma var. Bütçe de ayrıldı. Her yerden Osimhen için hatırlarsan Kasım'daydı bu.
Beyler Osimhen'in nereye gideceğini ben size bir yıl önce söyledim. Daha Galatasaray'a geldi bu adam. Tamam mı? Bu adam Galatasaray'a geldi. İki ay geçmedi ben dedim ki bakın kardeşim, Osimhen Manchester United'a gidecek.
Paris dememiş.
Manchester United'ın tam aradığı bir oyuncu. Bakın görün, Osimhen Manchester United'a gidecek. Bak, bakın görün ya.
Bu ilk söylediğimiz günler yine oraya döndü iş.
E, Rasmus Højlund'u kesecekler mi abi?
Şu an sponsorlar, işte Galatasaraylı İş Adamları Derneği, Galatasaraylı önemli isimler.
Ne yapacaklar?
Herkesten Osimhen için katkı bekleniyor ve para toplamaya başladı Galatasaray yine.
Oyunun Fener'e gelecek.
Burada problem ne? Arsenal, United ve Barcelona oyuncuyu takip ediyor.
Ana.
Ağzını sik.
Çok yaşa demek de gelmiyor içimden de iyi yaşa.
Yaptı.
İstiyor demiştik. Şimdi şunu söyleyeceğim ben sana. Ekstra bir şey. yetmiş beş milyon euroluk çıkış maddesini isteyen hiçbir kulüp ödemek istemiyor Osimhen'e. İndirim bekliyorlar. Bu baktığın zaman Galatasaray'ın şimdi avantajına mı diyeceğim, dezavantajına mı diyeceğim? Avantaj baktığın zaman ama kalkıp da bir Galatasaraylı dostumuz arkadaşımız bize burada yetmiş beş milyon euroluk avantaj mı olur dese o da haklı. Ama bu yetmiş beş milyon euro üzerinde pazarlık yapmak istiyor. Almayı arzulayan kulüplerin tamamı. Bu kenarda kalsın. İkincisi Galatasaray Osimhen için dediğim gibi para biriktiriyor. Sezon sonunda almak istiyor. Ve üçüncüsü Osimhen çok mutlu burada.
Belli oluyor zaten.
Epey mutlu. Yani İstanbul'da çok mutlu. Yakın arkadaşlarından biri var burada. Osayi ile çok yakınlar. Sürekli Osayi ile vakit geçiriyorlar. Osayi'nin de biliyorsun
Osayi galiba Galatasaray'a gidecek ya.
Abi Osayi harbi derin
Fenerbahçe'de sözleşme durumu var. Henüz bir imza yok. Henüz bir anlaşma yok. Söyleyeyim belki ileride çıkarız raftan. Genel hatlarıyla durum vaziyet bu şu anda.
yetmiş beşten inmesi Galatasaray için ödeme anlamında avantaj ama rekabeti kızıştırır inmesi.
altmışa inse Galatasaray alamaz mesela. Çünkü altmış elliye inse Herkes dadanır.
herkes dadanır.
Ha yetmiş beşi koyarsan masaya işin rengi değişir. Çünkü zaten yetmiş beşi masaya koyduğun vakit Giovanni Manna'yı engelleyebilirsin telefondan. Kim derseniz Napoli Sportif Direktörü.
Çünkü bir söz hakkı kalmaz.
Aynen öyle. Tebligat çekiyorsun kulübe. Ya kabul et ya terk et diye. <laughs> Yani o yüzden devam. Ha bu arada Galatasaray'la ilgili ekstra daha bir şey söyleyeyim. Özellikle santrfor anlamında Sivas'ta oynayan Bekir Böke var biliyorsun. Bekir Böke ile de Galatasaray böyle uzaktan oyuncunun durumunu takip ettiğini söyleyelim. Milli takım anlamında da
Galatasaray yeni transfer Bekir Böke.
Takip ediyorlar. Niye aldık buraya? Çünkü santrfor ülkede gerçekten çok zor yetişen bir şey. Yani santrfor bir kuru yemiş olsaydı herhalde rafın en pahalı yiyeceği olurdu. Hani çıkıyor.
Bekir Böke mi Osimhen mi seneye?
Bekir Böke.
Bazen böyle yok Altın çilek, yok e, gümüş incir bilmem ne falan.
O zaman Osimhen Antep fıstığı oluyor şimdi abi.
Hani santrforda böyle daldırdığım zaman kaseye böyle ucuyla alsam bile çok pahalı olurdu.
Hani sen ne anlatıyorsun?
O yüzden her çıkan santrforu Vincenzo Montella ve ekibi takip ediyor.
Ne
Bekir Böke de bunlardan biri. Sivas'ta oynayan bir oyuncu, bunu da söyleyelim bilmeyenler için.
Ve basketbola geçelim.
Osimhen
Haydi.
Çok çarpıcı bir haber çıktı.
Almak zorunda bırak.
Basketbol.